2 dirhem onun rızkıydı. İmam Ali Efendimiz atı ile davetli olduğu bir meclise gitmek üzere yola çıkar. Varacağı yere geldiğinde atını orada bulunan fakir görüntülü bir adama teslim eder. İmam Ali Efendimiz atını adama teslim ederken çıktığımda şu fakir adama 2 dirhem vereyim diye içinden geçirir. Meclisten ayrılırken adamın orada olmadığını ve atının yularının da alınmış olduğunu görür. Bunun üzerine yanında bulunan bir dostuna biraz para verip pazardan bir yular almasını ister. Adam pazara gider, 2 dirheme bir yular alır ve gelip İmam Ali Efendimiz'e verir. İmam Ali Efendimiz yuları görünce çok şaşırır. Çünkü yular kendi atının yularıdır. Alan adama sorar, bunu nereden aldın? Adam pazara gittiğini, birinin elinde yular olduğunu ve satmaya çalıştığını söyler. Eşkalini de söyleyince İmam Ali Efendimiz atını teslim ettiği adam olduğunu anlar. İmam Ali Efendimiz, ben o 2 dirhemi helal yoldan ona verecektim. Çünkü o 2 dirhem onun rızkıydı. Fakat niyeti kötü olduğu için haram yoldan ona ulaştı.